Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün otuz bir Mayıs. Ee, Borsa İstanbul'un üç tane popüler hissesinin teknik analizini paylaşmak is-, istedim sizinle. Ee, Sasa'dan başlayalım önce. dört saatlik grafiğine bakıyoruz şu anda. dört saatlik grafikte gördüğümüz üzere otuz dokuz kırk lira seviyesinden ciddi tepkiler almış. Ee, güzel dipler gerçekleştirmiş burada ve elli lira olan direnç seviyesinin üzerinde kapanışlar yapıyor. Pozitif bir görünüm var burada Sasa'da. Ee, kırk lira altına tabii tekrar düşmediği sürece, e, yani kırk liradan önce tabii takip edebileceğimiz seviyeler de var burada. kırk dokuz lira otuz beş kuruş daha yakın bir takip seviyesi. elli lirada tekrar bir alım yapılabilir. E, beklenilebilir biraz daha. Çünkü yani bu, bu destek seviyesinin üzerinde birazcık hareket ettikten sonra da hareketini gerçekleştirebilir Sasa. Şöyle bir baktığımızda görüntü pozitif. E, Ichimoku bulutunun da üzerinde kapanışlar yapıyor. E, bu kap-, bu kapanışlar da tabii olumlu. E, yani Sasa tarafında olumlu bir görünüm mevcut. E, endeksi takip edip endeks dört bin sekiz yüz elli dört bin sekiz yüz aşağısında kalmadığı sürece, e, Sasa'da yükseliş beklenebilir tekrar elli dört lira seviyesinden. Sasa biliyorsunuz uzun, e, vadede çok yükseliş yapmış. E, yatırımcısına ciddi paralar kazandırmış bir, e, hisse. Tabii sonrasında ciddi kar satışları geldi. Çok spekülatif bir hisse haline dönüştü. O yüzden her zaman da aynı zamanda dikkatli olmanız gereken bir hisse Sasa. Yani çok volatil olabiliyor. Aşağı yukarı hareketleri çok sert olabiliyor. O yüzden eğer Sasası olanın tasası olmaz diyorlar ama eğer sasanız varsa bir gözünüz mutlaka sasanızda olsun derim ben. Aşağı yönlü de yukarı yönlü de sizi şaşırtabilir. Hektaş'a bakalım. Hektaş'taki görünüm aslında Sasa'ya göre biraz daha güçsüz gözüküyor sanki Hektaş. Şöyle bir baktığımız zaman, e, yani yirmi yedi buçuk lira seviyelerini destek kabul ettiğimizde evet tekrar yirmi yedi lira, yirmi yedi buçuk lira seviyelerinin üstüne gelmiş. Burada, e, daha enteresan, daha farklı bir görünüm, e, vadeli kısmında var. Hektaş'ın vadelisinde neredeyse yüzde yediye yakın bir yükseliş var. Yani bu umut verici aslında Hektaş'a dair benim görebildiğim. Ama onun dışında, e, teknik tarafta çok pozitif bir görünüm olduğunu söyleyemem Hektaş'ta. Yani bir süre, e, buralarda sanki gezinecekmiş gibi gözüküyor Hektaş. E, Ichimoku bulutuna baktığımızda dört saatlikte çok yeni daha bulut üzerine atmış gözüküyor. E, yani pozitif bir görünüm var dediğim gibi ama, e, burada daha öncesindeki güçlü bir desteğini aşağı kırmış da, da gözüküyor ve, e, çok da sert tepkiler almamış. E, Yine de takip etmenizde fayda var. Yani yukarı yönlü hareketlerinde otuz sekiz lira ilk kar alacağınız nokta olabilir. Burada bir e, satışla mutlaka karşılaşacaktır. Onun haricinde bu seviyelerden veya yirmi iki buçuk lira seviyelerinden, yirmi üç buçuk lira seviyelerinden eğer gelir ise değerlendirilebilir diye düşünüyorum Hektaş. Ama onun dışında şu anda çok fazla bir potansiyel olduğunu düşünmüyorum Hektaş'ta. Kontrolmatik'e baktığımızda e, buradaki görünüm de yine pozitif, yani Sasa'ya daha çok benzeyen bir görünüm olduğunu söyleyebiliriz ama yüz otuz altı liradaki destek seviyesinin altına bir kırılım gerçekleştirmiş. Bu kırılımı gerçekleştirdikten sonra e, tabii seçimin de netleşmesiyle endeksle beraber kontrolmatikte de yukarı doğru hareketler gelmiş ve buradaki desteğinin yeniden üzerine atmış gözüküyor şu anda. E, kontrolmatik için de yine Ichimoku bulutunu kontrol ettiğimizde yani çok yeni Ichimoku bulutunun üzerine bir hareket görüyoruz burada. Bu pozitif olabilir. Burada daha yüksek seviyeleri deneyebilir kontrolmatik. E, görünüm şu anda pozitif gözüküyor kontrolmatikte. E, hedef olarak da yani yeniden e, eski popüler <laughs> günlerine dönerse eğer önce yüz yetmiş lira, daha sonra da iki yüz liralarda bir hedefi var Kontrolmatik'in. Yani bunların arasında en çok potansiyel vadeden hangisi diye sorarsanız eğer ben bir numaraya Sasa, iki numaraya Kontrolmatik, üç numaraya da Hektaş'ı yazabilirim. Bunları, bu üç hisseyi ben kendi tavsiyem olduğu için paylaşmadım. Çok popüler, çok konuşulan hisseler olduğu için teknik analizini, güncel bir teknik analizini sizinle paylaşmak istedim. İyi bir hafta olsun. Herkese bol kazançlar dilerim.